Selamünaleyküm arkadaşlar. Minecraft oynayacağız gördüğünüz gibi. Ya ben bu video demincek bir video çekmiştim. Demincek dedim 1-2 saat önce. Yani o video olmadı. Neden olmadı? Şu vakit ki. Şu vakit ne lan? Saçma saçma konuşmaya başladım. Yani işte girdim ben Minecraft videosu falan arkadaşlar çektim. İşte ama yüklenmedi yani. Başka bir şey oldu, yüklenmedi. Yükledi gösterdi, yüklenmedi yani arkadaşlar. Bu yüzden ben onu atamadım. Hesapta arkadaşla çekecektik bu biz neydi adı videoyu. Ama arkadaşla çekemedik. Kısmet olmadı. Çünkü yani ne bileyim işte annesine falan yardım ediyor. O detaylara girmeyeyim ben, reklam olmasın. Yani gireyim o zaman ben size. Fazla oyalamayayım ben sizi. Canınızı sıkmayayım. Hadi girelim. Ek varsa oynayacaktım arkadaşlar bu arada yani. Ek varsa girelim arkadaşlar. Evet, ek varsa girdik arkadaşlar. Lobby kaç bu arada bir bakayım ben yani. Lobby 2'miş. Canlı yayın yapamıyorum ya. Çok sıkıntılı. Canlı yayın yapsam daha güzel olurdu. Arkadaş nerede açık var? Aa bak şurada bir tane açık var. Bir kişilik yer var. Ben kaptım aga orayı. Kusura bakma. Tamam az olalım biz yani. Tamam şu bloğumuzu alalım biz hemen. Gezimizi seçelim. 24 tane nedir aga ya? Şaka mısın sen? 24 tane ne yapayım? Ne yapayım? Ortaya gitmeye yetmez lan 24 tane. Ya arkadaşım bir bıraksana. Ya arkadaşım bir yerde dur ya. Bir yerde dur ya. Tamam hadi yükselttin. Tamam hadi hadi. Arkadaşlar şu ben direkt şey yapmaya bakıyorum. Zırh yapayım da ilkten şey yapacağım ama. Gidip diamond açıp 1-2 level atlatıp diamond set olmaya da bakacağım ben yani. Şimdilik şunları bir toplayayım da ben. Evet, fazlasıyla olmuş zaten. Bazen de böyle çok alabiliyor yani. Bilgisayarın hatası mıdır nedir? Yani böyle fazladan alıyor. Aynen bak. Ben teker teker tıkladım, mouse'a yavaş yavaş aldı. Bazen yavaş yavaş tıklamadığımda kötü şeyler oluyor. <laughs> Kötü şeyler de siz tahmin edin arkadaşlar. Söylediğim gibi. Hadi şuradan şuraya 24 blok yeter mi ya?
Bakacağız artık. Şurada şurada. <laughs> Nasıl yapıyoruz? Gideyim şöyle. Yetmedi, evet, yetmeyecek. Ne kadar var daha? Uçtular ve. Ya azıcık daha olsa yeterli. Arkadaşlar diğer oyunlarında videolar gelecek. Siz onları yorumlara yazarsanız sevinirim. Diğer oyunların videolarda gelecek mi falan gibisinden. Ben onların da videolarını çekerim arkadaşlar. Özellikle Legend LOL. Çok seviyorum. Sevdiğim bir oyundur. Yani eskiden gece gündüz oynardım da Minecraft'ta ilgimi çekti biraz. Artık biraz Minecraft oynayayım dedim. Evet geldik, gördüğünüz gibi o diamondlarda hazırda. Hiç kimse almamış. Ne oluyor lan? Hafiften bir kasma var. Arkadaşlar özür dilerim size de rahatsız ederse bu kasma. Yani özür dilerim sizden. Dur ya bir 20 olsun gideyim ben ya. 20 çünkü şimdi ben açacağım. Tekrar 10 tane kalsın en azından bana. Ha aynen tamam. Zaten 5 tane ne açılıyor ya. Fazladan kalacak ama neyse. Arkadaşlar sesim falan az mı? Dur oyunun sesini ben size bir açayım arkadaşlar. Oyun sesini istiyorsunuz dur. 30 tamamdır. Dur. Ne yazacağım? Bloklar falan filan. Tamam arkadaşlar yani. Derseniz videonun altına yazın. Ben şey yapayım size. Sizler için isterseniz kısayım da açayım da fark etmez o. <clears throat> Ya arkadaşım kim geldi buraya? Allah korusun. Yok öyle bir şey varsa. Lan lan 20 diamond'la ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Psikopata bağladım. Hayır. Ağlayacağım ya. 20 diamond'la ölmek nedir? Arkadaş bizim şey gitti ya. Ya arkadaşım tamam özür dilerim, ben gelmeyecektim. Arkadaşlar şu an surat ifademi görüyorsunuzdur. Yani 20 diamond'la ölmek benim için çok üzücü bir olay.
Kesinlikle. Şunu açtılar mı? Açmamışlar. Aynen. Aynen. Verdi bize. Evet. Bu videoyu kaç dakika yapsam? Kaç dakika oldu bu videoda? 5 dakika olmuş video ya. Arkadaş kırdı mı ekip bana mı öyle geldi yoksa? Kırmamıştır oğlum ben de o. Lan eki mi kırdı bu hayvan? Lan oğlum ben sizin yapacağınız işe öldüğümde tekrar doğamıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın yani video kısa oluyorsa. Ha bu arada bu video 50 like geçerse ve 50 like'da durursa Bandicam nasıl 10 dakikadan fazla video çekebileceğinizi göstereceğim size. Onun programını atacağım. Yani 50 like ve 50 like'ı geçerse ve 50 like'da durursa atacağım size yorumlarda. Yani bu kadar. Durun bir bakayım ben. Ama orada lazım değil. Oo bak. O lazım dedik de. Arkadaş bir tane daha. Dur bakayım ben demir falan hiçbir şey yok değil. Arkadaşlar durun bir. Ya ne yapıyorum ben? Yemek yapacağım dur biraz. Hiç olmuyor yani. Değmez şimdi vereyim de. Boş ver. 6 tane yapalım da sonra da yerik. Şunları şöyle atalım. Şöyle gidelim biz. Güzel. Oralarımızı alalım. Iro diyorum hep. Iro. Iro dilim alıştı iro. Oo, diamondlar birikmiş galiba aynen. Arkadaşlar durun ya, beni rahatsız etti cidden şu müzik. Müzik şunları bir kısayım, bir 10 yapayım ya. Her sene 15 olsun. Siz belki seviyorsunuzdur. Bilmiyorum. Kulakla ben bir çekeyim de. Aman. Nasıl bir şeysiniz siz ya? Arkadaşlar şu an üstümde zırh yok fark ettiğiniz gibi. Çünkü yani diamond set yapmaya odaklanacağım dediğim gibi. Diamond set yapacağım. Yani. O yüzden o zırhlar, deri zırh falan almıyorum. Yanlış anlamayın. Bunun için set yapmıyorum falan filan gibisine sözcükler kullanmayın. Arkadaşlar rica ediyorum.
Ha, yorumlarda yani istediğinizi yazın. Abi sen şu hatayı yaptın falan gibisine abi demenize gerek yok yani, hepimizden küçüğüm sonuçta. Ağzım açtı işte abi demeye. Abi gördüğünüz gibi videodayım diye çok pis kasıyor. Yoksa yani bilgisayar hayvan gibi ama videoya girince hayvan gibi kasıyor ya. Video dışında her şeyi kaldırıyor. Bir videoya girince gördüğünüz gibi hayvan gibi kasıyor bende. Yani sizde kasacağını bilmiyorum. İzleriz videoda beraber. Arkadaşlar şurada ben hem orayı da böyle araklıyorum bazen. İzlekiler böyle alayım, böyle geçeyim bakayım. Diamond varsa. Ya bizden kim yaşıyor ya? Emin misin? Arkadaşım iki kişi yaşıyor da o adam hiç gelmedi base'e yani. Base'e geldiğini görmedim o adamın. <laughs> Öldüm mü? Aynen. Bir tek ben kaldım takımda ve ek kırıldı, hiç gelişemedim. Ek kırıldı ve hiç gelişemedim ben. Boku yedim yani. Şu an yapacak bir şeyim yok. Yani hayır, gelişmiş olsam belki bir şey yapabilirdim arkadaşlar da. Bak ya. O bir takımlar kapışıyor galiba kendi aralarında. Ben şuradan şu zırhları falan alayım yavaştan. Abi hadi ya. Çok yavaş. Kasıyor. Neden acaba? Arkadaşlar yorumlara yazarsanız videoya girince bir tek videoda kasıyor ya. Acaba yorumlarda yazarsanız bana bilgisayardan mı yoksa bilgisayar o kadar iyi değil mi yoksa ne bileyim işte videoda bir sorun falan mı var? Onları belirtirseniz aşağıda yorumlarda çok sevinirim. Videonun ismi ne olsun acaba? Şimdi onları düşünmeyelim mi? Boş ver. Almadım mı onları ya? Olmuş 33 tane. Hankan abinize çok saygılar, sevgiler. Onu da çok sık izleyen biriyim. O çok büyük adam yani. Çok iyi videolar yapıyor. Ben onun çok büyük hayranıyım. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok güzel ya. Cidden yürekten söylüyorum. Çok güzel videolar, çok güzel şeyler yap. Arkadaş konuşurken öldüm ya. Böyle bir şey yok. Tamam arkadaşlar, video kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Yani ne bileyim işte. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.